Evet, konumuz yarı otomatik, özellikle çift kavramalı şanzıman. Günümüzde artık otomatik şanzımanlı araçlarla çok daha fazla sık karşılaşıyoruz. Sıfırda bile satılan araçların belki yüzde ellisinden fazlası artık yarı otomatik veyahut da otomatik şanzımanlı olarak geliyor. O yüzden özellikle çift kavramalı bir aracınız varsa bazı şeylere dikkat etmek lazım. Aracım iki bin on beş model, yarı otomatik, kuru kavramalı, çift kavramalı bir şanzımana sahip. Bu şanzıman tipleri hani malumunuz zaten ağırlıklı Türkiye'de dört tane şanzıman tipi var. İşte tork konvertörlü tam otomatik, işte yarı otomatikler, tek kavramalı otomatikler var ki bunlar artık kalmadı. Artık yerlerini çift kavramalı şanzımanlara bıraktı. İşte çift kavramalı sıvı ve kuru kavrama diye ikiye ayrılıyor. Bir de C V T şanzımanlar. Yine farklı şanzıman tipleri var ama artık hani Türkiye'de ağırlıklı bu dört şanzıman grubunda biz karşı karşıyayız. Şimdi ağırlıklı çift kavramalı şanzımanlar mevcut. E D C ki D S G var, E D C var. Yine Ford ve Honda grubunda farklı isimlerle anılsa da karakter olarak çift, çift kavramalı şanzımanların çalışma prensipleri birbirlerine çok yakın. Bu şanzımanların özelliği ki özellikle E D C için söylüyorum, çok hızlı vites değiştirmeleri, daha ekonomik olmaları, hatta manuel şanzımanlı bir araca göre çok daha yakıt tasarrufu anlamında daha ekonomik olmaları, hızlı vites değiştirmeleri ve konforlu bir vites geçişleri söz konusu ve gücü de güçten de herhangi bir şey zafiyet olmadan tekerleklere aktarması. Malumunuz tork konvertörlü araçlar, şanzımanlar çok daha uzun ömürlüdür, çok daha dayanıklıdır. E, ama iki, özellikle iki bin ona kadar e, olan tork konvertörlü araçlar hem aracın gücünden çalarlar hem de yakıttan yakıt tasarrufu orada biraz daha yüksek olurdu. Ama malum işte dediğim gibi bu çift kavramalı şanzımanlar daha seriler, daha ekonomikler ve daha konforlular. Ama malumunuz her şeyin bir bedeli var. Şimdi tork konvertörleri tam otomatikleri bir kenara bıraktığımızda bu yarı otomatik şanzımanlar bildiğimiz baskı balata prensibiyle çalışırlar. Manuel şanzımanlarda nasıl bir baskı balata varsa burada onun çift olarak var. Yani bir üç beş, iki dört altı gibi oranları var. Hızlı bir şekilde bir vitesteyken diğer, diğer baskı balata hemen hazır tutuyor ve hızlı bir şekilde e, vites değiştiriyor. Bu sayede hem güç e, tamamen tekerleklere aktarılırken hem de ekonomik bir sürüş e, söz konusu oluyor. Ama bu baskı balataların da, bu volanın da bir ömrü var arkadaşlar. Bu tamamen e, yine hani mümkün değil değiştirmemeniz, mutlaka bir şekilde bir yerde e, bu baskı balata ne kadar uzun ömürlü giderse gitsin değişecek. E, ve fiyatları da manuel şanzımanlı bir araçlara göre belki üç beş katı olabilir. Bu modelden modele, markadan markaya farklılık arz eder. Ama sonuç itibariyle bu baskı balata sizin kullanım karakterinize göre değişiklik arz eder. Siz e, biraz dikkat etmezseniz, e, özellikle bu çift kavramalarda biraz dikkat etmezseniz baskı balatanın ömrü e, bitecek ve siz e, burada yüklü bir e, şanzıman maliyetiyle karşı karşıya gelebilirsiniz. İkinci el otomatik şanzıman alırken mutlaka dikkat edin e, ve mutlaka kontrol edin, e, ettirin ve birden kendini göstermeyebilir. İkinci el araç alırken biraz böyle on beş yirmi dakika gibi biraz kullanın, şanzıman ısınsın, bir problem varsa orada görülür. Şimdi gelelim konumuza. Eğer e, bu maliyetleri böyle kısa vadede, uzun vadede e, şey yapmak istiyorsunuz, e, baskı balatanın uzun vade e, size e, aracın hizmet etmesini e, bir şeyiniz varsa, o yüzden e, bazı şeylere dikkat etmemiz lazım. Şimdi E D C şanzıman için söylüyorum. dört yüz bin kilometrelik bir ömrü vardır aslında. Ama içindeki baskı balata, bu volanın e, ömrü sizin dediğim gibi kullanım karakterinize göre fark ediyor. Siz çok yoğun bir trafikte biraz da dikkatsiz bir şekilde şanzı-, bu aracı kullanıyorsanız bu şanzımanın ömrü çok daha kısalacaktır. Ben mevcutta yüz altmış yüz yetmiş bin kilometreyi devirmiş, hala ilk günkü gibi çalışan, e, E D C şanzımanlı çift kavramalı araçta biliyorum. İşte yine Fluence'den bahsediyorum. Ama otuz kırk bin hatta elli bin dahi yapmadan elli bin kırk elli bin civarında bile baskı balatanın, volanın değişmesi gereken araçlar da görüyoruz. E bunun sebebi kullanım karakteri, çok yoğun trafiğe maruz kalmanız vesaire. Şimdi ne yapılabilir? Ee, özellikle E D C şanzıman, işte çift kavramalı şanzımanlar için söylüyorum. D S G'de bunun içinde. Bir, hani deniyor ya, e, durduğunuzda boşa alın e, ve aracı dinlendirin, hani soğusun falan. Aslında bu şanzıman karakter olarak siz frene basıp durduğunuzda direkt araç boşa geçiyor. Siz ayağınızı frenden çekip gaza bastığınızda ayağınızı frenden çektikten sonra direkt e, vites konumuna geçiyor ve ilerliyor. Ha, uzun trafikte böyle hani biraz e, uzun süre duracaksanız, ayağınız da çok fazla frende durmasını istemiyorsanız ne yaparsınız? Boşa alırsınız, el frenini çeker beklersiniz. Bunu öncelikle söyleyeyim. Ama bir, eğer yoğun trafikte seyrediyorsanız mutlaka aracı manuel konumuna alın arkadaşlar. Siz sürekli özellikle hani tampon tampona gitme gibi bir tabir vardır ya. Siz trafikte böyle dur kalk dur kalk gittiğiniz sürece ki tam durmuyorsunuz, hareket ediyorsunuz. Tam duracaksınız, tekrar öndeki araç hareket ediyor, siz hareket ediyorsunuz. Bunun gibi durumda hani yine manuel şanzımanlardan bile e, hani bilenler bilir, yarım debriyaj konumu vardır ya. Araç sürekli bu konumda gittiği için baskı balatanın, volanın ömrünü azaltır. Ne yapmamız lazım? Burada aracı manuele alıp vitesi kendimiz yükseltirsek baskı balatanın, şanzımanın ömrünü uzatmış oluruz. Ee, buna dikkat edin arkadaşlar. İkincisi, başka ne yapılabilir? Daha, daha doğrusu ne yapılmaz? Şöyle bir şey yapılıyor. Özellikle cadde kullanımlarında bazen e, biz bunu trafikte de görüyoruz. E, ama yapılan hatalardan biri aracı daha böyle performanslı kullanma anlamında daha böyle hızlı kalkayım veyahut da yanındaki araçla bazen kapışmalar söz konusu olduğunda aracı ne durum, ne konumuna alıyor. E, burada E, gaza yüklenip devrini, aracın devrini yük-, devrini yükseltiyor ve bir anda, e, D konumuna aldığında şimdi, e, burada devir de yüksek olduğu için buradaki güç bir anda şanzımana bindiği için sıkıntı çıkartabilir. Buna dikkat etmek lazım. E, bu binen yükü, e, yükle, e, sürekli bu şekilde yapılırsa şanzımanda telafisi olmayacak, ağır masraflar çıkartabilir arkadaşlar. Yine, yine, e, bu hareketle, bu hareketin dışında bir de ne yapılıyor? Yine hani seri kalkma, hızlı kalkma anlamında böyle bir durum söz konusu olduğunda ne yapılıyor? Frene basılıyor. Sol ayakla frene basıyor. E, sağ ayağıyla gaza basıp devri yükseltiyor. Sonra bir anda, e, freni, e, ayağını frenden çekip tekrar gaza yüklendiğinde yine yüksek devirli bu güç tekrar şanzımanın üst-, şanzımana çok fazla yük bindirip şanzımanın içindeki o dişlilere, şaftlara, e, o çalışan mekanizmaya zarar veriliyor, veriyor. Bundan uzak durun. Yine diğer bir konu, e, aracı, aracı stop ettiğinizde mutlaka boşa alın. El frenini çekin. Bu hani düz bir zeminde olabilir, hafif bir meyilli bir yer, bir yer veyahut da bir rampada olabilir. Sonra, e, boşa aldıktan sonra el frenini çekiyoruz. Daha sonra ayağımızı frenden çektik. Ne yaptık? El freni, arka freni, arka tekerlekleri kilitler arkadaşlar. Ağır, aracın ağırlığı, yükü ne oldu? Arka freni tekerleklere bindi. Burada P konumunu alıp aracı stop edebiliriz. Yine, e, ne yapmak lazım? Bu şanzımanların da, e, bir hani kuru kavrama da olsa o çalışma sistemi prensibi kuru kavrama veya ıslak kavrama ama ş-, şanzımanın diğer kısmı, yani o dişlerin ve şaftların o çalışan sistemi yağın içinde çalışıyor. Burada da çok uzun ömürlü, işte hatta değiştirmeye, bu yağı değiştirmeye bile gerek yok diyen ustalar dahi var. Benim size tavsiyem bu araçlarda altmış bin ile seksen bin E D C için söylüyorum özellikle altmış bin ile seksen bin, e, kilometre civarında mutlaka yağını değiştiriniz ki hani biraz da kilometre yüksekse oradaki çalışan mekanizmalar, mekanizma ne yapıyor? Şeye zarar veriyor arkadaşlar. E, o dönen, e, sistem, o dönen çark vesaire içindeki o dişli sistemi, e, sürtünmeden kaynaklı bir talaş söz konusu olur. Siz yağınızı değiştirdiğinizde oradaki o sürtünmeden kaynaklı talaştır, efendim, e, demir tozudur vesaire, onlar da dışarı atılmış olur ve şanzımanınız, şanzımanınız çok daha uzun ömürlü olacaktır. Tüm ça-, takipçilerime çok sevgi ve selamlarımı, e, söylüyorum. E, beğenirseniz abone olmanız ricamdır. Beğenmezseniz de canınız sağ olsun. Hoşça kalın.